Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Radyo Kaka'nın güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz. Öncesinde bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz coinlerin de analizlerini yaparız dostlar. Onun dışında bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Kanalımız katıl butonu aktif durumda. Açıklamalar kısmından katıl butonuna erişim sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ve kanalımıza katılım sağlarsanız eğer bana destekte bulunmuş olabilirsiniz. Radyo Kaka'nın teknik analizine geçecek olursak arkadaşlar, bundan önceki Raka videolarımızda ne dedik? Bu direncin önemli üstüne kırılması ve tutunması durumunda yükselişin gelebileceğini, ancak kırılım gelmediği takdirde ve BTC'de destek bölgesi altında bir kapanış göreceğimiz takdirde tekrar bir geri çekilme yaşayacağımızı üstüne bastıra bastıra emin bir şekilde söylemiştik. Nitekim dediğimiz gibi doldu arkadaşlar. Şu an için orta Bollinger bandında günlük bazda takılıyoruz ve güncel fiyat 0.3039.669 seviyesinde, gün içerisinde daha sert bir düşüş yaşamış. 38.760 seviyesine kadar bir geri çekilme yaşamış. Günlük bazda alt Bollinger bandı altı, orta Bollinger bandı altında gelecek kapanış arkadaşlar doğrudan alt Bollinger bandını hedefliyor. Burası da 3.037532 seviyesi arkadaşlar ve alım yapılabilmesi için gerçekten muazzam bir seviye, alım yapmak için daha doğrusu arkadaşlar. Altına iğne 36.178'e kadar gelme potansiyeli var. Ancak iğneli olur arkadaşlar. Ters bir durum olmazsa BTC tarafında alt Bollinger bandı üzerinde tutunum sağlama potansiyeli var. Ancak BTC tarafında ters bir hareket görürsek 36.178 desteği denenir. Altına kırıp tutunum sağlanırsa 33.000 tekrar potansiyel hedef olur. Bunu söylemiş olalım. Daha sert düşüşlerde arkadaşlar şu şekilde bu destek seviyesi altına iğne gelir, hızlıca toparlanıp üzerine atar. Ancak BTC'de negatif bir hareket olması gerekiyor. Yani 36.178 tamam potansiyel hedef. Ancak altı BTC'deki negatifliğe dayalı, bunu belirtmiş olalım. BTC'de de videolarını çektik zaten, destek seviyelerini takip edeceğiz arkadaşlar ve ona göre kendimize bir yol haritası hazırlayacağız. Yukarı yönlü hareketlerde de direnç seviyemiz belli. Kırarsa sert bir yükseliş yaşar, yaşatır da bunu da belirtmiş olalım. Onun dışında Radyo Kaka için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.